Değerli dostlar, herkese rastgele. Yamula Barajı'nda alabalık avındayız. Çok güzel bir meraya geldim arkadaşlar. Şimdi sizlere kullanmış olduğum sistem, yemleri tanıtacağım arkadaşlar. Hep birlikte baştan sona takıp atacağız. Bugün şu telefonu ayakta tutan zımbırtı yanımda yok. Elimle çekeceğim, idare edin. Kullanmış olduğum yemler arkadaşlar. Bekley, turuncu. Bunun ekstrası daha iyi arkadaşlar. Sadesi. Yeşil, sarımsaklı ve top. Yeşil arkadaşlar. Renat'ın fare kuyruğu güzel iş yapıyor. Balık almışlığım var. Olmazsa olmazımız gümüş. Gündüz avlarında hamur takıyorsanız arkadaşlar, gece avlarında saat 9'dan sonra gümüşe dönün. Bekleyiniz boşa gitmesin. Diğer arkadaşları da bekliyorum. Onlar da yoldalar, gelecekler. Şu an tekim. Müsaitken çekeyim dedim videoyu. Arkadaşlar oltamızı da tanıtayım. Ana beden. Ana bedenden sonra, hatta ana bedenden önce bir tane stoperim var ama 20-30 metre derinlik var. Daha sonra mantar, daha sonra stoper. Stoperden 50 santim aşağı gezer kurşun. Gezer kurşundan sonra da 1 metre 0.16 18 beden arkadaşlar ve mutlaka çelik iğne. Çelik iğne. İğnemizi de göstereyim arkadaşlar. Yani hafif iğne arkadaşlar. Şu şekilde, bilginiz olsun. Hamurun havaya kalkması daha rahat oluyor. Su muazzam. Herkese de iyi bayramlar arkadaşlar. Bayramımız mübarek olsun. Bakalım, bizden önceki abimiz bayağı icraat yapmış burada. Tabii biz geç geldik. Kısmet. Etrafı da çekeyim arkadaşlar şöyle. Güzel mera. İlk defa deniyorum. Abim rica etti. O yüzden mera bilgisi vermeyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da ola ki şans eseri kiloluk balık yakalarsak arkadaşlar. Hani onu tartarsak diye yani. Olmaz da olursa diye yani. <laughs> Yakına atın arkadaşlar. Çok uzağa gerek yok. Hafiften de yemledim yakını. Bilginiz olsun. Herkese bol şans. Herkese rastgele. Videolarımızı lütfen beğenmeyi, kanalımızda videolarımızı izleyip de <clears throat> abone olmayan arkadaşlar var. %80, %90 civarı arkadaşlar. Videolarımızı beğeniyorsanız size zahmet abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızı beğenirseniz mutlu oluyoruz arkadaşlar. Daha çok video çekmeye isteği duyuyoruz. Ama videolarımız izlenilmez, beğenilmezse hevesimiz kaçıyor. Bilginiz olsun. Herkese rastgele arkadaşlar. Bol şans. Hadi Halit Bey rastgele hadi. Balığımız geliyor. Hadi bakalım. 2 saat kestirdim. Gelir gelmez oltalar beni bekliyormuş.
Küçük bir perch daha sanırım arkadaşlar.
Pörç mü geliyor?
Perch basmış burayı. Meramız perch dolu.
Rastgele rastgele olsun. Pörç mörç idare eder. Hadi çek bakalım. Aba.
Çok ufak.
Dur biraz yaklaştırayım. İyi, iyi, hadi bakalım olacak. Hadi rastgele.
Rastgele.
Hadi rastgele hadi. Geliyor bir balığımız daha.
Perch gibi kanka, kafa atmıyor. Aha atıyor.
Belli olmaz. Sen çek bakayım. Hadi.
Ya bu balık nasıl böyle basabilir ya? Gerçekten bu balık nasıl böyle basabilir ya? Biri bana açıklasın lütfen ya.
<laughs> İyidir iyidir. Rastgele. Değerli dostlar. İlginç bir olay. Zilimiz çaldı. Aha dedim alay aldık. Ama bekleyin topuna. Pörç geldi. Biz çok. Vallahi biz çok ya. Neyse rastgele. Şuna bak. Ah. Vay meziyet. Evet Halit Bey. Çek bakalım. %99.9 pörç. Gına geldi değil mi ya?
Evet.
Evet, pörçten gına geldi. Bekleyen topuna da pörç vurdu. İyice moralim bozuldu. Nasıl bir balıkmış bu ya? Ne bulsa saldırıyor. Çek bakalım ne gelecek. Zili tıngırda atıyor. Tamam. Yem iptal. Üstünde kalıyor küçük balık. Ondan sonra bekle ki alabalık gelsin. Haydi.
Yalnız değişik bir kafası var.
<laughs> Hadi hayırlı olsun. <laughs>
Yıldım, yıldım.
Rastgele.
100 metre öteden de bu geliyor yani.
Harbiden ya. Gene benimkiler biraz seninkinden büyüdü.
Kanka Berat'ın topunu almış gene bak.
Vallahi mı?
Yeşil topu almış.
Gene bekle topu mu almış? Dur bakayım. Allah. Abi bu alabalıkla aynı yemeği yemeye başladı ya. Mera çok güzel. Su muazzam. Ama bu pört canımızı sıkıyor arkadaşlar. Bir sonraki avlarda görüşmek dileğiyle. Herkese bol şans. Herkese rastgele. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizler için önemli. Bol şans.